Geçelim hadi. Yönetmenin arkadaşısın.
He, bana bir kağıt vermiş ve metin kimdir?
Ha sana metin verdiler ya. Yani yazılı kağıt.
Hey, ben bunu yine görmüştüm. Oy. Bir tane beş var, ya Ayten'in beş beşi. Gelin, gelin iki laf da sizinle edelim Ayten'i. Ayten sürüyoruz, güzelleşiyoruz. Odur gün gün beni yaşatan. Ya sen erkeğin karşısında ne anlamışsın ya?
Uzun havası da var.
Var mı?
Evet.
Oku bakayım. Sen.
Göreceğiz bakalım.
Efendim, kahve. Ya bu kahve bizim kahveci manyak mıdır nedir ya?
Toplantı vardı, onu yapıyoruz. Biz genelde toplantıları masa altı yaparız.
Ee, çay.
Yaz oğlum. iki yüz torba çimento.
iki yüz çoktur, yüz seksen olsun yeter.
Tamam.
Gösterdikleri performanstan dolayı ben hepsine çok teşekkür ediyorum ve güçlü bir alkış rica ediyorum sizlerden. Bugün Şehir Tiyatrosu, Erzurum Şehir Tiyatrosu'nu izlemiş olduk. Emeklerine sağlık. Çok çok teşekkür ediyoruz. Oyunun sonunda da mesajlar verildi diye düşünüyorum aslında. Aile yapısına ithafen çok kıymetli, çok değerli mesajlar vardı. Aile bütünlüğünü muhafaza etmemiz lazım, korumamız lazım. İnsan ilişkisini, içtimai hayat içerisindeki beşeri ilişkileri geliştirmemiz lazım ve insana yakışır, yaraşır bir hayat yaşamamız gerektiğine inanıyorum. Performanslarından dolayı kutluyorum. Tabii inşallah Mart ayı içerisinde yine sanatseverleri ilgilendiren çok keyifli sunumlarımız olacak. Beraberinde yine önümüzde biliyorsunuz Ramazan ayı var. İnşallah hep birlikte Ramazan ayı içerisinde de güzel programlarla İnegöl'lü kıymetli hemşerilerimizi buluşturmuş olacağız. Katılımlarınızdan dolayı ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir sonraki oyunda yeniden bulaş-, buluşmak dileğiyle diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
İnegöl Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun Kahkaha Tufanı Deliler Evi'yle.